Neden artık uyku eskisi gibi değil? Hiç düşündünüz mü? Neden eskiden yastığa başınızı koyar koymaz uyuyordunuz da şimdi uyku sanki kaçıyor? Neden gece uyanınca geri dönmek zorlaşıyor? Neden sabah gözünüzü açtığınızda sanki hiç dinlenmemiş gibi hissediyorsunuz? Ben yanlış mı yapıyorum diye kendinizi suçlamayın çünkü çoğu zaman sorun sizin tembellik yapmanız değil, tam tersine. Siz zaten elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama elli yaş üstünde çok kişinin bilmeden yaptığı sessiz bir hata var ve o hata melatonini yavaş yavaş düşürüp uykuyu hafifletiyor. Sessiz hata, karanlık hormonu karanlığı bulamıyor. Şimdi sizi şaşırtacak bir şey söyleyeceğim. Melatonin, uyku hormonu diye bilinir ama aslında daha doğru adı şudur: karanlık hormonu. Çünkü melatonin karanlığı görünce yükselir. Ama biz ne yapıyoruz? Akşamları evin ışığını gündüz gibi yakıyoruz. Telefon ekranına bakıyoruz, televizyonu açık bırakıyoruz. Gece uyanınca ışığı pat diye açıyoruz. Yani vücudumuz gece oldu, uyku zamanı sinyalini alamıyor. Melatonin yükselmiyor, uyku hafifliyor. Ve biz bunu yaşlanma sanıyoruz. Bu videoda size kimsenin basitçe anlatmadığı bir gerçeği anlatacağım. Melatonin elli yaş üstünde neden azalır? Ve daha önemlisi, ilaçsız, takviyesiz, yedi gün içinde uyku düzeni nasıl toparlanır? Eğer bu video sizde bir tamam ya, bu benim hissi uyandırıyorsa yorumlara bir yazın. Uyku sorunum yok diyorsanız sıfır yazın. Sizin yorumunuz bu kanalın yönünü belirliyor. Ve lütfen sağlık videolarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Melatonin nedir? Melatonin, beynin içinde küçük bir merkezden yönetilen bir ritmin parçasıdır. Sanki vücudun içinde bir saat var. O saat size şunu söyler: şimdi uyan. Şimdi enerji üret. Şimdi dinlen. Şimdi uyu. Melatonin o saat mekanizmasının en önemli gece zili gibidir. Zil doğru çalarsa uyku gelir. Zil gecikirse uyku gecikir. Zil zayıflarsa uyku hafifler. Yani melatonin uykuyu yapan tek şey değildir. Ama uykunun kapısını açan anahtarlardan biridir. Melatonin nasıl üretilir? Neden karanlık şarttır? Melatonin en çok akşam karanlığında yükselmeye başlar. Gözünüz karanlığı algıladığında beyin tamam der. Gündüz bitti, gece başladı. Ama göz sadece görmek için değil, aynı zamanda beyne bilgi taşımak için var. Işık görürse beyin gündüz zanneder. Karanlık görürse beyin gece zanneder. İşte bu yüzden gece küçücük bir ekran bile melatonini geciktirebilir. Ve siz fark etmeden uyku çizgisi bozulur.
elli yaş üstünde melatonin neden azalır? elli yaş üstünde melatonin azalmasının birkaç nedeni vardır. Birincisi, beynin melatonin üretimi yaşla birlikte zayıflayabilir. İkincisi, göz merceği ve ışık algısı değişebilir. Üçüncüsü, gün içindeki hareket azalırsa bedenin gece gündüz ayrımı bulanıklaşır. Dördüncüsü, uyku saatleri düzensizleşirse iç saat şaşırır. Ve en önemlisi, modern hayat melatonin düşüşünü hızlandırır. Geç saatlere kadar ışık, ekran, stres, gürültü, kısacası vücudun geceye geçmesine izin vermiyoruz. Melatonin düşünce ne olur? Belirtiler. Melatonin düşüşü genelde şu şekilde hissedilir. Uykuya dalmak zorlaşır. Uykunuz çok hafif olur. Gece iki üç gibi uyanırsınız ve en kötüsü uyanınca uykuya tekrar dönmek zor gelir. Bazıları şöyle der, ben uyudum ama sanki uyumadım. Çünkü melatonin zayıf olunca uyku daha kolay bölünür. Bu durum kader değil. Doğru sinyallerle vücudu tekrar ritme sokmak mümkündür. Burada çok önemli bir ayrım var. Şunu açık söyleyeyim, uykusuzluk her zaman sadece melatonin değildir. Bazen stres vardır. Bazen gece tuvalet vardır. Bazen menopoz sıcak basması vardır. Bazen horlama ve uyku apnesi vardır. Ama melatonin, bunların hepsinin üstünde, uyku kapısının anahtarı gibi çalışır. İşte bu yüzden ilk videoyu melatoninle başlatıyoruz. Çünkü melatonin toparlanınca birçok şikayet kendiliğinden hafifler. Melatonini bozan bir numara, akşam ekran ışığı. Telefon ekranı, tablet, televizyon, biz bunu alışkanlık sanıyoruz. Ama vücut bunu gündüz sanıyor. Akşam dokuzdan sonra ekran, beyninize şu mesajı verir: gündüz devam ediyor. Melatonin yükselmeye çalışır ama geri çekilir. Bir de şöyle bir şey olur. Ekran sadece ışık değildir. Ekran aynı zamanda uyarıcıdır. Video, haber, mesaj, sosyal medya, beyni hazır ol moduna sokar. Sonuç, yatakta gözler açık, zihin konuşuyor, uyku gelmiyor. Melatonini bozan iki, gece ışığı aniden açmak. Gece tuvalete kalktınız diyelim ve ışığı pat diye açtınız. İşte o an melatonin sanki duvara çarpar. Bu yüzden birçok kişi şunu yaşar: tuvalete kalkar, geri gelir ve bir daha uyuyamaz. Çözüm basit ama çok etkili. Gece kalkarsanız parlak ışık değil, loş ışık kullanın. Hatta mümkünse çok düşük bir gece lambası büyük bir fark yaratır. Melatonini bozan üç, geç yatma, geç kalkma. Vücudun iç saati şunu sever, düzen. Her gün farklı saatlerde yatıp kalkarsanız beynin saati şaşar.
Nasıl olsa emekliyim, gün içinde uyurum demeyin. Çünkü iç saat dağılınca melatonin de dağılır. Geç yatma alışkanlığı melatonin çizgisini ileri iter. Sonra bir süre sonra şu başlar, gece uyku gelmez, sabah uyanmak zorlaşır. Gündüz yorgunluk artar. Bu bir döngüdür ve döngüyü kırmak gerekir. Melatonini bozan dört, düzensiz uyku saatleri. Bazı insanlar hafta içi erken kalkar, hafta sonu geç kalkar. Buna sosyal jet lag denir. Yani sanki her hafta sonu başka ülkeye uçmuş gibi olursunuz. Beden, hangi gece, hangi gündüz karıştırır. Melatonin ritmi bozulur. Bu yüzden planımızın en temel kuralı şudur. Uyanma saati sabit olacak. Uyku saati de ona göre yerine oturacak. Melatonini bozan beş, akşam geç saat yemek. Akşam çok geç yemek, vücuda iş var mesajı verir. Sindirim çalışırken uyku derinleşemez. Özellikle yağlı ve ağır yemek, vücut gece boyunca uğraşır. Siz uyuyorum sanırsınız ama beden dinlenemez. Bu yüzden yedi günlük plan içinde akşam yemeği saatini de toparlayacağız. Aç kalmak değil, sadece düzen kurmak. Melatonini bozan altı, gece çok sıcak oda. Melatonin ve uyku, serinliği sever. Oda çok sıcaksa uyku bölünür. Çünkü beden uykuya girerken ısıyı biraz düşürmek ister. Hedef şudur, serin, hafif, nefes alan bir ortam. Bu yüzden on sekiz yirmi derece hedefini söylememin nedeni var. Herkes için birebir aynı olmaz ama serin kuralı çoğu kişide işe yarar. Melatonini bozan yedi. Gece zihnin konuşması. Akşam yatağa yatınca beynin konuşmaya başlaması aslında şunu gösterir: gündüz tam kapanış yapamadınız. Zihin, günün hesabını gece yapmaya çalışır. Melatonin yükselse bile stres ve düşünce dalgası uykuyu böler. Bu yüzden planımızda bir bölüm var, zihin kapatma ritüeli. Çok basit ama etkisi güçlü. yedi günlük plan, başlamadan önce ölçüm. Şimdi yedi günlük plana geçiyoruz. Ama önce bir şey istiyorum. Bugün kendinizi ölçün. Uykuya dalmanız kaç dakika sürüyor? Gece kaç kere uyanıyorsunuz? Sabah dinlenmiş hissediyor musunuz? Bunu bir kağıda yazın. Çünkü yedi gün sonra karşılaştıracağız. Gözle görünür değişim motivasyonunuzu artırır. Şimdi başlayalım. Gün bir, sabah ışığıyla iç saati başlat. Gün birin hedefi şudur: beyne gündüz başladı mesajı vermek. Sabah mümkünse yirmi dakika gün ışığı alın. Balkon, pencere önü, kısa yürüyüş, fark etmez. Bu sabah ışığı şunu yapar, iç saati ayarlar ve akşam melatonin yükselişini daha doğru başlatır. Gün içinde çok kapalı kalmak bedeni karıştırır. O yüzden sabah ışığı bu planın temel taşıdır. Gün bir. Akşam ekranı azaltma, iki saat kuralı. Gün birin akşam görevi, yatmadan iki saat önce ekranı azaltmak. Tamamen bırak demiyorum, gerçekçi olalım. Ama azalt.
Telefonu eline alacaksan bile parlaklığı düşür. Mümkünse gece modunu aç ama en iyisi iki saat ekranı kapatıp gece ritüeline geçmek. Bu değişiklik ilk geceden bile fark ettirebilir. Çünkü melatonin için alan açarsın. Gün iki, uyanma saatini sabitle. Gün ikide şunu yapıyoruz, uyanma saatini sabitliyoruz. Bugün, yarın, hafta sonu, aynı saat. Çünkü beyin uyanma saatine göre uyku saatini ayarlar. İnsanlar hep erken yatayım der. Ama beden bazen buna izin vermez. Önce uyanma sabitlenir. Sonra uyku kendiliğinden yerine oturmaya başlar. Bu kural çok basit görünür. Ama elli yaş üstünde en çok fark yaratanlardan biridir. Gün iki, ev ışıklarını loşlaştır. Akşam saat sekizden sonra ev ışıklarını gündüz gibi yakmayın. Mutfak, salon, banyo, ışık şiddeti melatonini etkiler. Bugün bir deney yapın, ışıkları biraz loşlaştırın, sarı, yumuşak ışık kullanın ve odaya gece havası verin. Beden bunu çok sever. Çünkü beyin tamam, gece geldi mesajını alır. Gün üç, yatak odasını gerçek geceye çevir. Gün üçte hedef yatak odasını uyku tapınağı yapmak. Karanlık, perde, ışık sızıntısı, ekran ışığı. Sessizlik, mümkünse. Serinlik, bunaltmayan hava. Bazı insanlar şunu yaşar, oda çok küçük bir ışık sızdırır ve o ışık bile beyni uyanık tutar. Bugün odada tam karanlık testini yapın. Işık sızıntısı varsa azaltın. Gerekirse uyku maskesi kullanın. Gün üç, serinlik ayarı, on sekiz yirmi hedefi. Bugün serinlik ayarını yapıyoruz. Oda çok sıcaksa uyku bölünür. Çünkü beden uykuya dalarken ısıyı düşürmek ister. Pencereyi kısa havalandır. Yatak örtüsünü çok kalın yapma, pamuklu, nefes alan kumaş seç. Birçok kişi üşürüm diye oda sıcak tutar. Ama sonra gece terleyip uyanır, sonra üşüyüp uyanır. Bu da bölünme demektir. Hedef, dengeli serinlik. Gün dört, doksan dakika önce ılık duş, ayak banyosu. Gün dörtte güçlü bir yöntem var. Yatmadan yaklaşık doksan dakika önce ılık duş ya da sadece ayak banyosu. Neden? Çünkü ılık su bedene şunu yaptırır. Önce ısıtır, sonra dışarıya ısı verir ve bedenin iç ısısı düşmeye başlar. Bu, uyku sinyalidir. Aşırı sıcak duş değil, ılık, sakin, yumuşak. Duştan sonra loş ışık ve ekran yok. Bu kombinasyon melatonin için çok iyidir. Gün dört. Zihin kapatma ritüeli. Gece beynin konuşuyorsa, bugün bir ritüel yapacağız. beş dakika kağıda yazma. Aklında ne varsa yaz, yarın yapacakların, kafanı kurcalayanlar, endişeler, hepsi. Sonra kağıdı kapat ve şöyle de, bunu yarın düşüneceğim.
Bu basit hareket beynin yükünü azaltır. Zihnin gece çalışma ihtiyacını düşürür ve melatoninin işini kolaylaştırır. Gün beş. Gece uyanırsan ışık yok, ekran yok. Gün beşin hedefi, gece uyanınca kontrolü kaybetmemek. Gece uyandınız diyelim. Sakın telefon alma, sakın saat bakıp eyvah yine üç oldu deme, bu beyni daha çok uyandırır. Kural, loş ışık, kısa tuvalet, geri dön. Ve yatağa girince kendinle savaşma, sadece nefesini yavaşlat, vücuda güvendeyiz mesajı ver. Gün beş, dört yedi sekiz nefesi, uyku anahtarı. Şimdi size basit bir teknik vereceğim. Gece uyanınca yapılacak en iyi şeylerden biri. dört saniye burundan nefes al ve yedi saniye tut, sekiz saniye yavaşça ver. Bunu dört tur yap. Bu teknik mucize değildir. Ama sinir sistemini sakinleştirir, kalp ritmini yavaşlatır ve beyne uyku moduna dön sinyali verir. En önemli nokta zorlamadan yavaşça sakin. Gün altı, gündüz şekerleme kontrolü. Gün altıda gündüz uykusunu düzenliyoruz. Çünkü gündüz uzun uyursanız, gece melatonin gelse bile uyku basıncı azalır. Eğer şekerleme yapacaksan kısa tut, çok geç saatlere bırakma. Bazı kişiler öğleden sonra uyur, akşam uyku gelmez, sonra gece ikide uyanır. Bu bir zincirdir. Bugün hedef, gündüz uykusunu kontrol etmek, geceyi korumak. Gün altı, akşam yürüyüşü, hafif hareket. Gün içinde hiç hareket yoksa, bedenin ritmi zayıflar. Bugün akşamüstü ya da erken akşam, hafif yürüyüş yap. Ağır spor değil, terleten antrenman değil, sadece hafif yürüyüş. Bu hareket, melatonini doğrudan üretmez ama iç saati güçlendirir. Gündüz gece ayrımını netleştirir ve gece uykuyu daha hak edilmiş hale getirir. Gün yedi, akşam yemeği ve saat ayarı. Gün yedide son dokunuş, akşam yemeğini daha erken ve daha hafif yapmak. Yatmadan hemen önce ağır yemek bedeni gece çalıştırır. Bu da melatoninle uyumlu değildir. Bugün şunu dene, yatmadan üç saat önce yemeği bitir. Çok yağlı, çok ağır yemekten kaçın ve uykudan önce mideyi rahat bırak. Birçok kişi sadece bu değişimle bile gece uyanmalarının azaldığını söyler. yedi günün sonunda kendini tekrar ölç. Şimdi başa dön, ilk gün yazdıklarını hatırla. Uykuya dalman kaç dakika sürüyordu? Gece kaç kez uyanıyordun? Sabah nasıldın? Bugün tekrar yaz ve kıyasla. Eğer yedi gün sonunda yüzde yüz düzelme olmadıysa bile, şunu göreceksin, vücut ritme girmeye başladı. Uyku, bir düğme değildir, bir ritimdir. Ve ritim, adım adım kurulur. Önemli uyarı: melatonin takviyesi rastgele kullanılmaz.
Burada önemli bir uyarı yapacağım. Bazı kişiler hemen melatonin hapına koşuyor. Ama herkes için doğru değildir. Özellikle düzenli ilaç kullananlar, kronik hastalığı olanlar, hamileler, takviyeler konusunda doktora danışmalıdır. Bu kanalda rastgele takviye önermiyoruz. Biz burada önce doğal ritmi düzeltmeyi hedefliyoruz. Çünkü temel düzeltildiğinde çoğu kişi zaten rahatlar. Ne zaman doktora gitmeli? Eğer şu durumlar varsa profesyonel destek önemlidir. Şiddetli horlama ve gündüz aşırı uyuklama, gece nefes durması şüphesi, uzun süren şiddetli uykusuzluk, depresyon, yoğun kaygı. Gece bacaklarda huzursuzluk hissi. Bu video genel bilgilendirmedir. Ama bazı durumlar mutlaka değerlendirme gerektirir. Çünkü bazen uykunun altında başka bir neden yatar. elli yaş üstünde melatonin düşüşünü büyüten ek faktörler. elli yaş üstünde melatonin düşüşünü büyüten şeyler de vardır. Menopozda gece terlemesi, gece tuvalete kalkma, stres, düzensiz yaşam. Bu videoda melatoninle başladık. Çünkü melatonin toparlanınca bu faktörlere karşı daha güçlü olursun. Ve merak etme, sırayla gideceğiz. Bir sonraki videolarda bu başlıkların her birini ayrı ayrı işleyeceğiz. Yaşlanmak, kötü uyumak zorunda olmak değildir. Şunu kalbine yaz, elli yaş üstü olmak, kötü uyumak zorunda olmak değildir. Beden değişir, evet. Ama beden doğru sinyali alınca toparlanır. Uyku, vücudun kendini onarma şeklidir ve sen buna yeniden kapı açabilirsin. Bu video bir korkutma videosu değil. Bu video bir uyanış videosu. Çünkü küçük değişimler büyük fark yaratır. Şimdi senden bir şey istiyorum. Yorumlara yaz, uykuya dalman kaç dakika sürüyor, gece kaç kere uyanıyorsun? Ve eğer yedi günlük planı deneyeceksen yorumlara başlıyorum yaz. Bu kanalda kimsenin konuşmadığı gerçekleri konuşuyoruz ve bunu korkutmak için değil, güçlenmek için yapıyoruz. Abone ol. Bildirimleri aç çünkü sıradaki videoda melatonini bozan diğer büyük faktörlere tek tek gireceğiz. Sağlık yirmi dört nokta yedi'de daha çok faydalı video seni bekliyor.